Peki şimdi neredeyiz? Arkamda bir kale var. Bölgeyle ilgili az bilgi sahibi olanların aklına direkt Mersin Kız Kalesi gelmiştir ama elbette değil. Birçok kişi Adana'da deniz olduğunu bilmez. Ama Adana'nın da biz bu sene yaz programlarına başlarken Adana plajlarıyla başlamıştık. Artık yavaş yavaş da yaz sezonuna ait programları bitirip biraz daha farklı kültürel çekimlerin gerçekleştireceği rotalara doğru geçeceğiz. Burası Adana Ceyhan'a bağlı Yumurtalık Sahili efendim. Sadece Adana'nın değil, Gaziantep, Kahramanmaraş ve Osmaniye'den de yaz sezonunda çok sayıda misafirin deniz turizmi, deniz tatili için tercih ettiği yerlerden biri. Artık Akdeniz'deyiz. Sıcak bir su burada bizleri bekliyor. Ve ben şunu gördüm, artık neredeyse Türkiye'nin hiçbir yerinde, hiçbir sahil bölgemizde şezlonga para vermeden tatil yapma, güneşlenme şansımız neredeyse yok. Burada da yine sahilin ön kesimi belediye tarafından ihale usulü belli şirketlere verilmiş. Gelen misafirler şezlonglara ayrılan ön kısmın dışında arka taraflarda yer bulurlarsa burada kendi getirdikleri şemsiyeyle, şezlongla deniz keyfi yapabiliyorlar. Ve ben buraya gelirken biraz ön yargım vardı, ucuzdur diye, ama ucuz olmadığını da gelince gördüm. Burada belediyenin verdiği yerler var, özel işletmelerin yerleri var. İki kişi 500 liradan aşağıya da şezlong bulmak neredeyse imkansız. Tam arkamdaki Yumurtalık Kalesi dediler değil mi? Eski barınakmış. Bir ara hapishane olduğu söyleniyor, sürgün adası olduğu söyleniyor. Net tarihiyle ilgili bir bilgi yok. En azından bir kumsal var burada. Deniz iki tane limanın arasında, dalga kıranın arasında olduğu için Karataş'taki Harbiş gibi ya da bu bölgedeki diğer denizler gibi çok dalgalı olmuyor. O dalga kıranlar denizin dalgalı olmasını engelliyor ve denize girenleri de uzaktan görüyorsunuz. Belli bir noktaya kadar sabit derinlikte bel hizasında suya girilebiliyor. Adana ile ortalama aynı fiyatlar. Kişi başı 350 liraya, 400 liraya burada karnınızı doyurabiliyorsunuz. Konaklama için de Yumurtalık'ta 3-4 tane pırıl pırıl tertemiz otel var. Gecelikleri iki kişi kahvaltı dahil 3000 liradan başlıyor. 3 kişi olursa 3500 liradan başlıyor. Kişi sayısı arttıkça 500 lirayla 750 lira arası bir artış gerçekleşiyor. Ben gelmişken telefon açtım. Burada güvenilir pansiyonlardan da fiyat aldım.
Yaz sezonunda pansiyonlarda çok yer bulma şansınız olmuyor. İki kişi pansiyonda konaklamak için vereceğiniz para 1500 lira. Ondan sonra 3 kişi olursa 2000 lira, 4 kişi olursa 2500 lira gibi. 1500 liranın üstüne 2 kişiden sonra 5'er 100 lira artarak fiyat devam ediyor. Deniz bisikleti kiralamak istiyorsanız da bunun için ödeyeceğiniz saatlik bedel 700 lira. Yine burada bir mekan var. Böyle şirin, şık deniz kenarında. Buraya da geldiğiniz zaman yanınızda kendi semaver diyorum, termosunuzu getirirseniz, evden hazırladığınız yemekleri getirirseniz masa bedeli ödeyerek hem gölgede kalmış oluyorsunuz hem de oradan faydalanıyorsunuz. Belli noktalarda şezlong kiralarsanız duş ücretsiz, onun dışında birçok yerde ücretli. Tuvalet fiyatları ise 10 lira diyelim. Fethiye'de Ölüdeniz'de güzel, keyifli bir tekne turu yaptık. Koyları gezdik. Şimdi insan tabii gelince merak ediyor. Fethiye'de insanlar nasıl eğleniyor? Gelen misafirler nerelere gidiyor? Ne yapıyor? Acaba gitmemiz için banka kredisi çekmemiz mi gerekiyor? Şimdi ben önce şunu söyleyeyim. Sevgili Celil kardeşimle sizi tanıştıracağım. Gerçekten geçen sene benim Adana'dan çok sevdiğim dostlarım aradı. Abi dediler Fethiye'deyiz. Dedim ki gidin. Seni aramadılar büyük ihtimalle ama.
Beni aramadılar ama senin vesilenle geldiğini söylediler abi.
Aramadılar. Abi dediler olmasan yer bulamazdık. Gerçekten ana baba günü. Hani çok mu pahalı? Hayır. Sadece eğleniyorsun. 80'leri dinliyorsun, 90'ları dinliyorsun. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Ve çıkarken ödediğin hesapta da diyorsun ki günümüz şartlarında gerçekten çok iyi. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin abicim tekrardan.
Hoş bulduk. Bu arada gerçekten yer bulmak çok zor sende. Çok
Zor. Yani şöyle yaz sezonu bizim gerçekten çok yoğun geçiyor. Bu sene Fethiye'de sezon düşük. Düşük olmasına rağmen bizim iyi geçiyor. Hani nazar değdirmeyelim. Konsept gereği bizim geçen sene de geldiniz biliyorsunuz zaten. Kadın erkek eşitliğine özen gösterdiğimiz için buraya genellikle aileler rahat eğlenebilip uygun hesapla kalkabildiği için tercih ediliyoruz. Misafir ilişkimiz çok iyi. Gerçekten gelen misafirlere çok önem gösteriyoruz ve değer veriyoruz.
Bir de konsept şu yani. Başlıyor, gece değişiyor.
Tabii. Şimdi insanlar buraya 8-8.30 gibi yemek yemeye geliyorlar. 9'da müzik başlıyor, 10'da perküsyon şovu başlıyor. 11'de Oriental Zen'le ateş şovları başlıyor. 12.30'a kadar açık alanda devam ediyor burası. Ondan sonra içeriye geçiyoruz kapalı alana. Orada da saat gece 2'ye kadar, 3'e kadar after party başlıyor. O da bistro düzeninde devam ediyor. Yani bir insan işte 4 kişi geldi buraya, yemeğini yedi, eğlendi, after partisini yaptı. Artık bir mekanda bundan fazlasını sunabileceğimizi düşünmüyorum.
Peki bu gelen 4 kişi içecekleri tercihe bağlı ama aşağı yukarı tahmin edebiliyoruz.
Evet.
Yani içeceklerini de dahil ederek ölçüyü aşmamak şartıyla 10 bin liraya çıkar mı 4 kişi?
Yani ölçüyü aşmamak şartıyla. 10 bin lira olmaz abi. Ortalama 6-7 bin lira falan.
20.
<laughs> 20 bin.
Şaka yapıyorsun.
Tabii. Keşke 10 bin lira alabilsek de kışın kapatırız.
Ya 4 kişi 4 kişi 6-7 bin liraya bu dediklerin şekilde eğlenebiliyor mu?
Aynen. Aynen öyle. Aynen.
O yüzden sen değer yok.
Aynen. Fiyatlar uygun. Gerçekten uygun. Bugün bir Alaçatı'ya, bir Bodrum'a ya da
Ya oraya gitme kardeşim, İstanbul'da herhangi bir yere git yani.
ya İstanbul'da da diyorum yani gerçekten çok uygun.
İzmir'de herhangi bir yere git.
Ben de başka yerlere gittiğimde bazen düşünüyorum burada bedava hizmet yaptığımızı. Ama biz 12 aylık işletme olduğumuz için dengeyi korumak zorundayız.
Yani yemesi, içmesi, mezesi, ana yemeği taş çatlasa 1700-2000 arası.
Tabii. Aynen öyle. Aynen 2000 diyelim mesela, işte fix menüyü de anlatayım ben size. 5 çeşit meze geliyor. Birer tane ara sıcak geliyor, içli köfte. Arkasından ana yemek geliyor. Izgara köfte veya ızgara tavuk. Bunların yanında pilavı, garnitürü. Evet.
İçiyor, bir de içecek var.
Evet, bir de arkasından meyve tabağı var. Buna içecek de dahil oluyor. Ortalama 2000 lira falan fiyatı oluyor. 5,5-6 bin lira arasında. Buna suyu, kahvesi, çayı hepsi dahil yani.
Ya bir kişi 2000 liraya bütün bunları yapıyor.
Yani ya gerçekten çok uygun.
Ölüdeniz çok pahalı. Yani araç girişi 500 lira ya. Ama bir de şu var.
Ama
Dünyada bazı yerler böyledir. Konumuz o değil. O yüzden Fethiye Belediyesi'nin plajlarını ve halk evlerini ben size %100 tavsiye ediyorum.
ya şurada halk evi var, çay 1 lira. Varsa Türkiye Cumhuriyeti'nde 3 yeni olmuştur o zaman yani.
3 lira oldu. Bu sene 3 lira oldu.
Şu cennet gibi memlekette 3 liraya çay içebileceğiniz bir yer var.
Şey çalıyor musun yine böyle 80'ler 90'lar?
Tabii 80'ler 90'lar 2000'ler konseptimiz. Hep öyle. Gece sonuna doğru artık yabancıya dönüyoruz. Bazen misafir isteklerine göre Türkçe rap yapıyoruz.
Kardeşim çok teşekkür ediyorum.